Bir fren sesi duydum ama mesafe çok uzun. Yani araç da çok hızlıydı. Yani ortalama bir otuz metre fren yaparak geldi. Sonra annesi ve çocuğu, bir de yanında muhtemelen onun annesi vardı. Üç kişi karşıdan geçerken çarptı. Araba aşırı hızlıydı. Bu mahallenin en büyük sorunlarından biri de zaten bu yol. Sürekli burada kaza oluyor. Burada kasis konulması gerekiyor. Yani burada belli noktalara kasis konulması gerekiyor. Zaten mahallenin diğer sorunları da var. Onları zaten muhtar ve yetkilileri biliyor. İnşallah müdahale ederler diye söylüyor. Çocuğun durumu yani şöyle, annesinde muhtemelen annesinde de bir iç kanama vardı da annesi çocuğu olduğu için mecburen ayakta kalmak zorundaydı. Ee, çocuğun e, yan tarafta yara vardı. Ambulansa verdik, gittiler yani. Bu kazaların önüne geçilmesi için daha sık kasis yapılması lazım.
Hüseyin abi çok mu büyük kaza? Ben orada kemikleri kıran.